That way.
Yeah.
Big Dyke, go get it on Macy Gray.
Yeah.
Raindrops, drop top, Smoking on cooking the hot box.
Drop top. Cookie.
Fucking on your bitch, yeah, thought, thought, thought.
Selam gençler. Bugün yeni bir mmorpg oyunu inceleyeceğiz. Oyunumuz daha e, yeni sayılmaz. Bayağıdır yayın hayatına devam ediyor. Ama bu oyunumuzun diğer incelediğimiz mmorpg oyunlarından en büyük farkı browser oyunu olması. Ben şu an bir istemciden oynuyorum ama oyunun bu istemci boyutu sadece iki megabayt. Ben açıklama kısmına mutlaka internet sitesinin linkini bırakacağım. Oyunda ortalama ortalama değil tam kırk yedi tane server var. Avrupa e, sunucusu galiba bunların hepsi. Çünkü herhangi bir ping sorunu yaşamadım ben oyunu deneyimlerken. E, lafı daha fazla uzatmadan hemen inceleme kısmına geçelim. E, şu an gördüğünüz e, Slayer sınıfı. Slayer sınıfı e, büyük bir kılıç taşıyor. Yani tahmin ettiğiniz savaşçı olarak düşünebilirsiniz. E, burada da Sorcerer var. Bu da bildiğiniz klasik büyücü olarak tanımlayabilirsiniz arkadaşlar. Üçüncü sınıfımız ise Devil Hunter. Şu an bu Devil Hunter'ı açamıyormuşuz. Bunun için yüz yirmi level'da transfer mi ne yapabiliriz? yüz yirmi level'da açabiliriz diyor bunu. Ee, biz Sorcerer'dan Sorcerer mı kassak ki, ne yapsak ki? Neyse biz büyücümüzü kasalım. Hemen e, kullanıcı adımızı yazalım buraya. Oyunumuza enter deyip başlayalım arkadaşlar. Ee, bu arada bu tarz inceleme videolarının devam etmesini istiyorsanız lütfen beğen butonuna basmayı ve görüşlerinizi yorum olarak aşağıda benimle paylaşmayı unutmayın. Oyunda otomatik mod mevcut arkadaşlar. Otomatik olarak ilerliyor. Şöyle bir e, her şeyi yüksek yapalım. E, tüm tüm player'ları göster diyelim. Başka şöyle e, yapabileceğimiz H D Soft Light. Tamam, okey. Uygula. Uygulayalım. Yüksek grafik oynayalım. Zaten e, bu tarz oyunları birçok bilgisayar kaldırır arkadaşlar. Hani ofis ekran kartı olan bir bilgisayar bile bu tarz oyunları çok rahat kaldırır. Ee, burada ekranı, oyunu tam ekran yapamıyoruz galiba. Aşağıda mutlaka e, bu başlat e, serisi, çizgisi, çubuğu neyse artık o gözükecek. Buradan bakın şey var. A F K setting ayarları var. Buradan e, A F K ayarlarını düzenleyebiliyorsunuz siz oyunda olmadığınız zaman. E, oyun normalde de zaten şöyle devam et. Oyun normalde de zaten otomatik bir şekilde ilerliyor. Yani oyunun grafikleri gayet güzel. Ha, mobil oyun ayarında mı? Evet, mobil oyun ayarında ama yine de oynanılabilir yani. Özellikle düşük bir sisteminiz, düşük bir bilgisayar özelliğine sahipseniz bu oyun e, sizin mmorpg açlığınızı söndürebilir arkadaşlar. Yine çok fazla arkadaşlar demeye başladım.
Seri seri görevlere devam edelim. Geçelim abi buralara. Bunu mu keseceğiz? Keseriz, sıkıntı yok. Oyunun e, efektleri gayet güzel. Özellikle yetenek animasyonları güzel. Hatta şu boss'un yetenek animasyonları bizden daha iyiydi. Oyunun kendine has özellikleri tabii ki var. Hani nasıl diyeyim size, kendine has böyle kart sistemi, kendine has e, pet sistemi, özellik geliştirme sistemi var. Bizimki şey gibi ha. Fark ettiyseniz böyle skill animasyonlarında şey var. Böyle kart çağırıyor. Karttan bir büyü yapıyor. Hani o tarz bir şey herhalde. Galiba öyle tahmin ediyorum. Biraz daha şey yapılabilirdi mesela. Nasıl desem bunu. Yetenek animasyonları e, daha da güzelleşebilirdi. Artı vuruş seslendirmeleri daha güzel olsaydı bence daha iyi olabilirdi. Yani klasik biraz. Bu, bu tarz bir oyunu birçok e, muadili var yani mobil platformlarda muadili var. Ama bilgisayardan M M O R P G oynamak istiyorsanız e, Dark Knight'ı deneyebilirsiniz. Mutlaka da oyuncusu vardır. Oyuncusu olmazsa zaten kırk yedi server'a kadar açmazlar. Oyun pay to win mi değil mi diye soracak olursanız oyunun pay to win olma olasılığı tabii ki var. Çünkü oyun sonuçta ücretsiz olarak sunulmuş e, biz oyunculara. E, pay to win'i orta derecedir diye tahmin ediyorum. Çünkü sol üstte gördüğünüz gibi e, V I P seçenekleri var. Genelde V I P seçeneği olan oyunlarda V I P birçok özellik e, sunuyor. Ne yapmışız? Burayı bitirmiş miyiz? Evet, ışınlanıyoruz. Oo, bu, bu boss efsane duruyor yalnız. Neyse, sıkıntı yok, affetmeyiz yani. Bakın şu aşağıda şu an mouse'un olduğu yerde level e, otuz altıda açılacak bir şey var. Bu ne, çok merak ediyorum. Diğerinde, diğer bu videoya geçmeden önce e, oyunu öğrenmek açısından açmıştım bir hesap ama orada da pek anlayamadım yani ne olduğunu tam olarak. Yani çevre detaylandırmaları oldukça hoş yani bu tarz e, yani mobil M M O R P G'lerde, hani bu oyun mobil M M O R P G değil, tekrardan söyleyeyim. Ha bu arada e, oyunun Türkçe dil seçeneği de yok arkadaşlar. Onu da belirteyim. Hani oyunu anlatıyor, izliyor, şey yapıyor olmama rağmen hala yorumlarda Türkçe dil seçeneği var mı, Türkçe dil seçeneği var mı diye soruyorsunuz. Olsa ben mutlaka açarım arkadaşlar. E, videonun başında da zaten söylüyorum mutlaka. Özellikle videoyu izlemeden altına yorum yaptığınız zaman gerçekten sinir bozucu olabiliyor. Beni yanlış anlamayın ama sonuçta e, çok da bir emek harcamadığımız görülse de sonuçta bir, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Videoyu en azından Ee, birazcık da olsa oyunu merak ediyorsanız bilgi edinmeniz açısından izlemenizde fayda var. Çünkü ben videoda anlattığım şeyleri yorumlarda tekrardan söyleyince üzülüyorum gençler. Binek verecek bize galiba. Evet, iki level sonra bineğimiz olacak. Hatta bir level sonra on dört level olduk bile. Gölgelendirmeler güzel. Gölgelendirmelerde bir sıkıntı yok. Yani ne anlatıyordum ben? Mobil M M O R P G'lerde böyle telefondan oynarken çevre detaylarına insan çok odaklanamıyor. Çünkü zaten küçük bir ekranda sağda solda her yerde buton oluyor. Ama e, bu tarz bilgisayar ekranında büyük bir ekranda oynadığımız zaman çok da etki etmiyor. Çevre detaylarına daha çok odaklanabiliyoruz. Evet, atımız nasıl? Yalnız sanki atsızken daha hızlı yürüyorduk ha. Hemen şöyle atımızı da geniş, geliştirelim. İyi hoş da vallahi atsız daha hızlı yürüyor sanki ya. Ben bir fark görmedim. Atı geliştirdikçe bizim şu gördüğünüz force yazan gücümüz de artıyor arkadaşlar. Bu tarz oyunlarda zaten alışkın olduğumuz bir durum. Ee, burada V I P'sini inceleyelim mi? Silver V I P, Diamond V I P. Hayır, Silver, Diamond, bir tane daha mı Diamond var? O Gold mu olması gerekiyordu sanki? Aa, oyunda şeyler güzelmiş yalnız ha. Kostümizasyon böyleyse kişiselleştirme gerçekten hoşuma gitti. Oyun bu şekilde otomatik bir e, şekilde devam ediyor. Ama tabii ki siz endgame'e yaklaştıkça, P V P'lere katılmaya başladıkça otomatik oynayamayacaksınız. Çünkü birçok şeyi e, bilgisayarda sizin karar vermeniz gerekecek. Hani o yüzden bu tarz şeylere de çok takılmamanız gerekiyor bence. Hani bazı yorumlarda görüyorum abi manuel oto ayarlardan kapatma olsa da orada otomatik varken onu seçesim geliyor. Arkadaşlar ben otomatik oynanışa karşı değilim dediğim gibi, bence güzel bir şey. Yeteneklerimiz mi geldi? Yeteneklerimizi geliştirelim. Geliştir, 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 tık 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 tık. Seri seri geliştirdik yeteneklerimizi. Abi yeter, akşama kadar yetenek mi geliştireceğiz? Keşke tek tıkla son level'a getirse yani, böyle uğraştırmasa. Şeye bakacağım bir ya. Bir dakika dur şöyle. Ee, şu kostümizasyon şurada fashion. Evet varmış. Göster. Oho baya güzel.
Güzel fashion'lar var gençler. Oo, bu çok iyi. Bir yandan da göreve devam edecek. İlla ki devam edecek. Şunu da çok beğendim. Title, title var. Spesifik var. Başka ee, şey yok herhalde. Silah fashion'ı. Yani bunun bir silahı olmadığı için mi yok? Tartışılır ama o Slayer'da kesin fashion vardır yani. Hani şu bak. Bunun bunun fashion'ı kart üzerinden yapıyor. Şöyle World'e yazan kimse de yok ki ya. World'e yazan birilerini bulsam direkt onların fashion'larına bakacağım. Biliyorsunuz ki benim bu videoları çekerken vazgeçilmezim başkalarının nereye kadar fashion açabildiği. Çünkü genelde bu tarz oyunlarda fashion çok önemli. İnsanlar kendilerinin güzel gözükmesini çok çok önemli buluyor. Hani ben de bir, bir nebze ben de önemli buluyorum yani. Yani tek düze şu an klasik bir şekilde ilerliyoruz. Onu yap, buna git, onunla konuş. Bir boss kes. En son görev bitince görev boss'unu kes. Sanki kısmen de olsa bir gecikme var gençler. Ee, bunun farkında mısınız bilmiyorum ama farkına varıyor musunuz daha doğrusu. Kısmen de olsa böyle bir tık bir gecikmesi mevcut oyunun. Şöyle yakınlaştıramıyoruz değil mi karakterimizi? Yakınlaştıramıyoruz. Neyse gençler, umarım oyunu beğenmişsinizdir. Umarım anlatışımı, videoyu da beğenmişsinizdir. Mutlaka bu tarz inceleme videolarının devam etmesi için bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrardan hatırlatayım. Ee, ücretsiz bir şekilde kanala abone olursanız da çok sevinirim. Bir başka mmorpg inceleme videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.